Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, dayım şimdi sandalyeye oturacak, dinlenecek. Evet, ben de şimdi şöyle koyacağım kamerayı, bir yere sabitleyeceğim.
Emre, senden kızıyor.
Evet, arkadaşlar şimdi koyacağım, dayım da dinlenecek. Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi kapıyı örteceğim. Dayı ne yapıyor?
Oldu ya, yoruldum ya. Bir güneş okuyayım bari böyle. Kendime geleyim de. Biraz
Arkadaşlar kalktı.
Nasıl?
Geliyor. Arkadaşlar bu kadar.
Ya
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz şundan bir kurtulayım. Video beğendiyseniz abone olmayı, kurtulduk. Beğenmeyi unutmayın.